İyi günler. Basın Ofisi'nde yine sizlerle birlikteyiz. Pazartesi günü kazançlı haftalar, sağlıklı günler diliyoruz efendim. İyi bir çalışma haftası olur umarım. Geçtiğimiz hafta Tekirdağ AK Parti İl Başkanı Mestan Özcan kardeşime tavsiyelerimi ilettiğim, uyarılarda bulunduğum bir köşe yazısı yazmıştım basınofisi.com'da ve Basın Ofisi YouTube kanalına da aynı bu şekilde video ile paylaşmıştım. Bu uyarılarımı, bu tavsiyelerimi kendisine iletmeyi denemiştim ve kamuoyu da tabii izleyecekti. Çünkü yarın öbür gün sözler siliniyor, satırlarda kalıyor bazı şeyler. Biz her zaman için bize saygısında kusur etmeyen, sevgisinde azalma olmayan ve aynı mahallenin çocuğu olduğumuz Mestan Özcan kardeşime tavsiyelerimi iletmiştim. Başarılı bir iş adamı, köklü bir aile, esnaf, tanınan, bilinen, köklü, yerli bir aile ve onun başarılı iş adamı konumuna gelmiş, tahsilini tamamlamış bir evladı Mestan Özcan bizim de kardeşimiz. Siyasete atılmış, harika bir iş yapmış. Herkese tavsiye ettiğimiz gibi bilgisini, birikimini vatandaşlarına, ülkesine, vatanına siyaset yoluyla eriştirmeye karar vermiş. Çok da güzel bir iş yapmış. Herkesin göze alamadığı, cesaret edemediği bir külfetin altına girmiş. Ancak herkesten her şey olur ama bazı şeyler olmaz. Yani bazı konular samimiyeti, bazı konular içtenliği kaldırmayabiliyor. Bazı konular çok esnekliği kaldıramayabiliyor. Siyasi yönüyle Mestan Özcan'ı ben bir abisi olarak ve bir yorumcu olarak, siyasi analist olarak başarılı görmüyorum ve bunu paylaştım. Nasıl görmüyorum? Kendi kişiselliğimin ötesinde o bana aittir. Ben Mestan'ı ararım telefonla, otururuz bir araya geliriz, konuşuruz. Ancak kamuoyunu ilgilendiren konuları paylaşmak zorundayız. Mesela kamu adına iş yapıyoruz. AK Parti İl Başkanlığı'nda Mestan Özcan bu geldiğimiz noktaya kadar başarılı çalışmalar yürütemiyor. Niye? Bu yatırımlar iktidar partisi il başkanı olmasının hasebiyle falan değil. Kişisel kabiliyetsizliği, becerisizliği asla değil. Bu etrafıyla ilgili olabilir, çevresiyle ilgili olabilir, siyaseti yapma biçimiyle ilgili olabilir. Genel merkezin kendisine tanıdığı imkanlardan dolayı kısıtlanabilir, olabilir de olabilir ama olmuyor. Yani ama çevresine baktım, benim o yazılarımın, videolarımın arkasından yakın çevresindeki bazı dostları, arkadaşları, yol arkadaşları anlamışlar ama yanlış anlamışlar. Biz orada kişiselliğin ötesinde genel bir şey ortaya koyuyoruz. Eleştiri hakkımızı uyarılarla dile getiriyoruz. Yoksa kişisel olarak olabilir mi? Ben ne zaman telefonu kaldırsam buyur abicim, hatta buyur agacım Diye telefonu açan, her zaman ağzından duasını hayrını eksik etmeyen bir kardeşimdir Mestan Özcan benim. Değerli bir insandır benim için. Tekirdağ ekonomisine de önemli katkıları sunan bir önemli bir kuruluşun başındaki isimdir. Onlar bir tarafa, kişisellik yok burada. Orada verilen mesajlar var ama bunlar etrafını vermiş olduğu mesajlar çok ergen kafasında yapılmış şeyler. Daha kreatif, daha böyle akılcı, daha renkli, daha rengarenk, daha cıvıl cıvıl olmalı o kadronun verebileceği mesajlar. Ben de diyorum ki onları o şekilde birlik, beraberlik, kimin kiminle yürüdüğüne bakalım falan, yani klasik taşra siyasetinin ötesinde çok daha ciddi, çok daha kalıcı cevaplar olmalı, refleksler ortaya konulmalıydı. En azından dersiniz ki arkadaşlar, arkadaş bak bizim elimizde anket var. Biz anket yaptırdık. Biz yönetim olarak Tekirdağ'da çok başarılıyız. Ve bu başarımızı işte bu anketler dile getiriyor diyebilmeliler. Yoksa sen ben bizim oğlanlar, biz oğlum, az oğlum mantığıyla, kafasıyla olmuyor. Yani onları sosyal medyada paylaşmak, iki tweet atmak falan bunlar bir şey kazandırmıyor. Ben de bugünkü köşe yazımda dile getirdim. Var mısınız anket yaptırmaya? Veya birlikte Tekirdağ genelinde AK Parti'nin genel seçimler ve yerel seçimlerden bugüne kadar geçen süre içerisindeki konumu ile ilgili, seçmen nezdinde, vatandaş nezdindeki değerlendirmeleriyle ilgili bakalım dedik. Bunu teklif ettim. Ha geneli kabul etmiyorsunuz. Yine sadece AK Parti tabanıyla yapılabilecek. Bu da kısıtlı olsun, 1000 kişilik bir anket yapalım. Sahaya inelim. Gazeteciler ve partinin temsil edeceği 3 kişi tarafsız çıkalım sahaya, 1000 kişiyle görüşme yapalım. Var mısınız? Niçin yapalım bunları? Niçin bu konuların üzerinde duruyoruz? AK Parti'nin önümüzdeki günlerde yine bir video çekeceğim, bir program yapacağız. AK Parti'nin genel durumuyla ilgili bazı sıkıntılar var. Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la geçtiğimiz hafta il başkanlarını topladı ve AK Parti önemli bir değişimin sinyalini verdi. Orada mesajını verdi. Kongreler süreciyle ilgili. Biz bazı şeyleri araba devrilmeden uyaralım istedik. Maksadımız bu, amacımız bu. Yoksa Mestan Özcan üzerinden bir yerlere avantaj sağlamak, bir başkalarını parlatmak, ön plana çıkartmak, ab altından işte kapalı kapı ardında planlar yapıp ne münasebet, Mestan benim kardeşim, mahalle çocuğu. Kişisel bakarsam ben Mestan'dan yana oyumu kullanırım. Veya elimdeki imkanı ondan yana yönlendiririm. Ama öyle kim kimle yürüyor ona bakalım, dönene bakalım, dönen dönsün gibilerinden falan, yani böyle manidar şeylere gerek yok. Kimin kimle yol yürüdüğüne bakıldığı zaman en yakındaki etraftaki bazı isimlere öyle bir girilir ki yani kamuoyu nezdinde Tartışılır olur. Kimin kimle yürüdüğü, nasıl yürüdüğü, kimlerle yürüdüğü. Hani mahkeme kararları ortaya çıkar. Kaçak hafriyattan dökülmüş, elde edilmiş alanlarda kurulmuş iş yerleri gündeme gelir, tartışılır. Doğrudur, yalandır, iftiradır. Belge konuşur. Yani belge konuşur. Bunlar ortaya çıkar ama bunlara ne gerek var? Yani bu konuyu böyle kişisel algılamanın, böyle refleksler vermenin hiç manası yok. Yani araştırıyoruz, inceliyoruz. Yani biz uyaralım dedik kardeşlerimizi, dostlarımızı. Cumhuriyet Halk Partisi ile de ilgili yapıyoruz. İlker Yağcıoğlu evladım gibi yakın olan bir insandır. Gerektiğinde en sert eleştiri yapan, uyarıyı yapan, tavsiyelerde bulunan birebir de olsun, kamuoyu nezdinde olsun yine benimdir kendisine. Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki kardeşlerimiz de aynı şekilde gerektiği noktalarda biz basın olarak uyarılarımızı yaparız, önerilerimizi sunarız, eleştirilerimizi yaparız ama birebir de ama kamuoyu nezdinde. İYİ Parti ona keza kimseyle kişisel bir şey olmaz. Olmamalı. Olduğu zaman zaten yorumun ötesinde farklı yerlere girer o iş. Mestan kardeşime ve etrafındaki arkadaşlarına, dostlarına tekrar söylüyorum. Daha kreatif, daha yapıcı, daha geniş bir şekilde perspektifte kollayıcı olmaları gerekiyor. Yoksa yani binanın en üst katından aşağıdakilerine bakıp da efendim ne diyorsun falan böyle olmuyor. AK Parti kurulduğu gündeki gibi olmalı. Yani ve ilk 10 senesinin içerisinde yer aldığı gibi olmalı. Yani giriş katında olmalı. Yani birisi ona seslendiği zaman, partililere seslendiği zaman duymalı. Canıyla, teniyle yanlarında olmalı, iç içe olmalı. Ama sene geçtikçe, dönem geçtikçe üst katlara, üst katlara tırmanarak aşağıdakilerine duymaz hale geldiler. Bu uyarıyı da buradan yapmayalım, yapalım. Anketi tekrarlıyorum. O bir olanlar, beraber olanlar, beraber yürüyenler, kimin kimle yürüdüğünü görenler. Bakalım sizlerle kim yürüyor? Var mısınız? He? Yapalım mı anketi? Ve yayınlayalım bunu buradan. Varım derseniz ben buradayım. Kitaplar. Evet. Şimdi her dostlara, arkadaşlara, bizi izleyenlere kitap tavsiyelerimiz oluyor. Okuduğumuz en son kitaplara işte burada elimizde şu üç kitabı aynı anda okuyoruz. Böyle darbelerin efendisi var, Hocaya diye bu terör örgütü şerefsiz Fethullah Gülen'i ele alan bir kitap, Selim Çoraplı. Türkiye'nin Derin Tarihi Mehmet Işık. Evet, bunu da tavsiye ediyoruz bizleri izleyenlere, takip edenlere. Umut Ertekin Kara Kutu kitabı. Evet, bu son hafta, geçtiğimiz hafta bitirdiğimiz, okuduğumuz kitaplar bunlar.
Evet değerli dostlar, bizi takip eden takipçilerimiz, Basın Ofisi YouTube kanalına abone olmanızı ve beğeni butonuna tıklamanızı rica ediyoruz. Tekrarlıyoruz bu ricamızı. Bu bizim için çok önemli. Basın Ofisi YouTube kanalına lütfen abone olun. Hoşça kalın. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin efendim. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.